Merhaba kardeşlerim. Maalesef bir daha acı bir hadiseyle karşı karşıyayız. Toplum olarak haklarımız elimizden alınıyor. Çirkin suçlamalar havada uçuşuyor. Yine Müslüman Türklere hakaret ediliyor.
Peki neden ve kimler tarafından bu onur kırıcı duruma maruz bırakılıyoruz? Bunu sorgulamamız gerekmiyor mu?
Bu zulmü bize reva gören başta CD&V, VLD, SPA ve Groen gibi partiler değil mi? Bizim Türk siyasetçilerimizi kullanarak bizim verdiğimiz oylarla bizi vuruyorlar.
Peki Türk siyasetçilerimiz bu konuda nasıl bir duruş sergiliyorlar? Maalesef tanınırlık, yani erkenin gitmesin de ne olursa olsun.
Kardeşlerim, amaç üzüm yemek değil, bağcıyı dövmek. Yani mesele imam değil. Peki bir sonraki tavizimiz ne olacak? Zina, içki, kumar gibi yasaklar da mı dile getirilmesin?
Şimdiki bu paramparça halimiz bizi daha büyük felaketlere sürecek. Allah korusun. Onun için her zaman dediğimiz gibi gelin birlik olalım, interaktifte güçlü olalım.